Burası şimdi bizim ucuz çanta depomuz. Şimdi e, çeşitli modellerimizi göreceksiniz ve yerimizi göreceksiniz. Bunlar ambar için sevkiyatlarımız. Bunlar kargo için e, hazırlanan paketlerimiz. Bunlar e, yeni hazırlanan e, kargo için paketlerimiz.
لا لا لاني بدي أوصل مشان
Müşteri siparişleri hazırlanacak. Bunlar da siparişlerimiz ambarlanacak. Dükkanımız bu şekilde devam ediyor. Modeller.
هذاك تطلب لنا غدا شوي. والله عادي على حساب.
Sırt çantalarımız bu şekilde. Dediğim gibi ambarlarımız.
Yetkili kim acaba? Acaba?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Yetkilisi misiniz?
Merhaba. Benim.
Hah, mükemmel. <laughs> Sonunda bulduk.
Ama şu anda beni aramayın. <laughs> Bir saniye geliyorum. Evet.
لا تسوي دام أروح دام أروح دام أروح دام أروح دام اطلع عن سادات أشوف بدك شيء انت روح.
Ürünlerimiz.
Neyse ben de kaynatalım.
ها؟ ما بعد ما في حدا اليوم، لا اياه لا قضاء لا والله ما.
Hepsini çekecek misiniz?
سلام الواحد. إبراهيم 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 لا سلام إبراهيم.
Evet, yaklaşık yüz elli model çantamız var. Yaklaşık kırk elli bin adet arası.